Herkese merhabalar. Bugün elimde Platyceps najadum, yani ok yılanı var. Ok yılanı gördüğünüz üzere ipince, upuzun, 1-1,5 metre kadar boyu oluşabilen, insan için tamamen tehlikesiz, yarı zehirli bir yılan türüdür. Yarı zehirli dememizin sebebi zehir dişlerinin çenenin en arka kısmında bulunmasıdır. Yani siz zehirlemesi için parmağınızı yutması falan gerekir ama ola ki öyle bir şey oldu. Yine de herhangi bir tehlike söz konusu değil. Fakat mümkün mertebede kendimizi ısıtmamak ve ya hayvanı kayıt alacaksak da minimal derecede taciz etmek gerekiyor. Çünkü onlar da bir can. Platyceps najadum genellikle nerelerde bulunuyor? Platyceps najadum genellikle küçük yığıntı kayalıkların arasında gizlenmeyi tercih eden, zaten ince bir yılan olduğu için bu küçük deliklerin arasında girebilip sığınabilir. Genellikle omurgasız canlılarla beslenmekte, fakat küçük kemirgen yavrularında yiyebilir tabii ki, ya da kurbağalar besin zincirinde diyetini oluşturabilir. Şöyle biraz yakından göstereyim. Platyceps najadum'un tür ayrımını nereden yapıyoruz? Arkadaşlar gözün etrafında beyaz bir halka var gördüğünüz üzere. Toros yılanı yani Platyceps collaris'le bu siyah ya da bu halkanın beyaz olmasıyla ayrılıyor. Platyceps collaris'te bu göz etrafındaki oküler plaklar siyahken Najadum'da beyaz. Ayrıca şu görmüş olduğunuz boyun bölgesindeki ilk iki benek Collaris'te genellikle birleşiyor fakat Najadum'da tamamen ayrı. Fakat varyasyon durumlarında iki türde de bazen bu renkler, benekler birleşebilir. Fakat biz ayrımı en sağlıklı yoldan gözün etrafındaki plaklarla yapıyoruz. Yeterince rahatsız ettik. Doğru olan şeyi. Yani of, bir ısırık aldık. <laughs> Ya da öpücüğünü de verdin gitmeden. Bulduğumuz yere şöyle kaya yığıntılarında oluyor arkadaşlar. Geri salıyoruz. Hadi bebeğim, bıraktım seni. Hadi hadi hadi. Hırsını alamıyor. <laughs> Yeterince rahatsız oldu galiba. Bırak bakalım. Hop. Neyse, ben müdahale etmeden bırakmayacak sanırım. Böyle özgürlüğüne saldık.
Videoda bahsetmiş olduğum üzere arkadaşlar, ok yılanıyla Toros yılanının ayrımından söz etmiştim. Elimde iki örneğin kaydı bulunmadığı için ve aynı anda bulma şansı yakalamadığım için burada fotoğrafları baz alarak karşılaştırmamızı yapacağız. Daha açıklayıcı olacağına inanıyorum. Öncelikle ok yılanı yani Platyceps najadum bahsetmiştik. Gözün çevresindeki yani oküler plaklar beyaz, Collaris'te ise görmüş olduğunuz üzere oküler plaklar siyah. İkinci bir ayrımdan da söz ediyor bazı kaynaklar, fakat bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü varyasyon bu durumu etkileyebiliyor. Şöyle ki Platyceps collaris'te başın arkasındaki halka şeklinde, yarım halka şeklinde daha doğrusu benekler birleşmiş. Najadum yani ok yılanında ise görmüş olduğunuz üzere genellikle ve bir birleşme söz konusu değil, ayrı. Fakat bazı istisnalar doğada olduğu gibi, her zaman olduğu gibi bu bir ok yılanı arkadaşlar. Fakat görmüş olduğunuz üzere yarım halka şeklinde bu iki benek birleşmiş. Bu oldukça yanıltıcı olabiliyor fakat göz çevresindeki plaklar şurada küçük bir şekilde gözüküyor. Beyaz.
Collaris'te siyah. Biz ayrımı gözün çevresindeki plakların siyah olup ya da olmamasına göre yapacağız. Habitat olarak, yani yayılım olarak daha doğrusu herhangi bir ayrım söz konusu değil. Herhangi bir bölgede iki türü de simpatrik, yani aynı bölgede, hatta aynı taşın altında bile şansınız varsa bulabilirsiniz. Çünkü aynı cins, beslenme diyetleri de aynı olduğu için aynı habitatta da yaşayabilmeleri söz konusu. Balıkesir'de de çeşitli kişilerin kaydı var diye söyleyelim. Yeniden tekrar edelim. Collaris'te gözün çevresindeki plaklar siyah, böyle sürme geçiyor gibi. Najadum'da da her zaman beyaz. Bu şekilde söz edebiliriz.